Öyle.
Karne almaya gidiyoruz ben de ablam.
Evet, ilk önce Öykü'nün karnesini alacağız. Oraya gidince videoyu başlatırız. Bay bay.
Bay bay.
Hadi bakalım şunu bırakalım. Heh. Şöyle tut bakalım. Bu karne kimin karnesiymiş bu kadar güzel bir karne? He?
Öykümün karnesi.
Ya ilk karnemiz.
Aferin Öyküme, tebrik ederim. Ablası sen de geç.
Gel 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 bakalım. Sen aldın mı karneni?
O da alacak daha.
Sen al. Ha, alacaksın.
<laughs>
Hadi bakalım. Hangi okuldasın sen?
Ben de benim karnemi almaya gidiyoruz. Öykü'nün karnesini aldık. <laughs> Yani Öykü'nün karnesi bayağı güzeldi.
Çok heyecanlıydım.
Aferin. Şimdi benimkini almaya gidiyoruz. Oraya gelince buluşuruz.
Bakayım kızım karnene.
Hepsi çok iyi. Görünmüyorsa çok iyi diyor.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam söyle.
Arkadaşlar, ablam da karnesini almaya gitti, ben de.
Evet, ikimiz de karnemizi almaya gittik.
Hem, hem de karnelerimiz çok da, bir de karnelerimiz çok daha iyiydi, bir de çok başarılıyız.
Şimdi evet. Şimdi arkadaşlar bu videoda sona erdi maalesef. Like atıp kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bu sayede yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Hoşça, hoşça kalın.
Hoşçakalın.